Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle tavuklu islim kebabı tarifini paylaşmak istiyorum. Bunun için gerekli malzemeler patlıcan, domates, tavuk eti, sivri biber, soğan. Malzemelerin miktarını söylemiyorum. Siz ailenizdeki kişi sayısına göre bunları arttırıp ya da azaltabilirsiniz. Bu tamamen sizin isteğinize bağlı. İlk olarak ufak ufak doğradığımız tavukları tavamıza alıyoruz. Rengi dönene kadar kavurma işlemine devam ediyoruz. Tuzumuzu ilave ediyoruz. Tavuklarımız rengini aldı. Şimdi diğer malzemelerimizi katıyoruz. Baharatlarımızı katıyoruz. Ben kırmızı toz biber kullandım. Nane, kekik, karabiber. Siz de isteğe bağlı olarak istediğiniz baharatları kullanabilirsiniz. Tavuklarımız pişmek üzere. Suyunu çekince altını kapatacağız. Şimdi patlıcanlarımızın saplarını kesiyoruz. Alt kısmından da kesiyoruz ve patlıcanlarımızı soymaya başlıyoruz. Alacalı bir şekilde soyacağız patlıcanlarımızı. Soyduktan sonra dilimleme işlemine başlıyoruz. İnce ince dilimleyeceğiz. Bu şekilde. Patlıcanları dilimleme işlemimiz bitti. Şimdi üzerine zeytinyağı veya sıvı yağ sürüyoruz. 180 derecelik fırında da pişirmeye bırakacağız. Patlıcanlarımız pişti. Şimdi yemeğimize başlayabiliriz. Bir dilim böyle alıyoruz. Üzerine bir tane daha şu şekilde patlıcan koyuyoruz. İçerisine tavuk harcımızı koyup şeklini verip kapatacağız. Üzerine bir domates koyuyoruz ve kürdan yardımıyla kebabımızı tutturuyoruz.
Patlıcan dilimleri bitene kadar bu işlemi tekrarlıyoruz. Yemeğimizin yapım aşaması bitti. Şimdi sosunu hazırlayalım. Sosu için 1 yemek kaşığı salça, 1 su bardağı da suya ihtiyacımız var. Salçamızla suyumuzu iyicene karıştıralım. Yemeğimizin üzerine yavaş yavaş gezdirelim. Önceden ısıttığımız 200 derecelik fırında yemeğimizi 20 dakika kadar pişiriyoruz. Yemeğimiz hazır arkadaşlar. Bu tarz videolarımın devamı için kanalıma abone olup videolarımı beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın lütfen. Hoşça kalın.